Serdar Bey, Kuveyt'teki inşaat dünyası ile Türk inşaat dünyası arasındaki ilişkileri bir bize özetleyebilir misiniz?
Tabii ki yıllardır bu işleri peşinde Türkiye, Arap dünyasından sermayeyi Türkiye'ye getirmek için, İstanbul'a getirmek için ciddi çalışmalar yaptı. Artık yavaş yavaş bunun meyvesini vermek üzere. Gerçekten Orta Doğu'da, Orta Asya'da, İran'da, eski Sovyet Cumhuriyetleri coğrafyasında ciddi bir talep var. Bu talebi yalnız işte bir takım önünde de engeller var. Bu engellerin kaldırarak bu talebi mutlaka Türkiye'ye yansıtılması, Türkiye'deki arzla karşılaştırılması, buluşturulması gerekiyor. Bunun için de işte şimdiye kadar biliyorsunuz Arap dünyasına karşılık ciddi anlamda bir takım hani ne diyeyim size, dolandırıcılık diyeceğim, başka kelime bulamıyorum. Dolandırıcılık yapan bir takım çantacı firmalar türediler. Bu gibi firmalar işte bu Arap sermayesinin ve Orta Doğu sermayesinin Türkiye girişiyle ilgili ciddi kaygılar oluşturdular. İşte bu fuarda da biraz bunu görüyoruz sanki. Bundan önceki biz fuara katıldık. Çok da doluydu o fuar, fena değildi, güzeldi. Katılımcıları da kuvvetliydi ama hep böyle son dakika alımlarda bazı çekinceler olabiliyor. Yani biz yıllardır bu pazardayız. Onun için tanınmışlığımız var. Bizim eski müşterilerimizin reputasyonlarını eşine, dostuna, arkadaşına satışlar yapıyoruz. Böyle bir sıkıntı yaşamıyoruz ama genel anlamda Türkiye'deki işte bu daha önceki kötü firmalar, Türkiye'yi yanlış tanıtan firmalar sayesinde bir takım yanlış kanılar oluştular. Şimdi burada da Arap dünyasında bunu görüyoruz, hissediyoruz. Alımları yaparken son dakika, son saniye almaktan vazgeçtiklerini, acaba cesaret edemediklerini, işte eşine sonra sorayım bir daha döneyim dediklerini görebiliyoruz. Bu tabii Türkiye'nin çok aleyhine bir olay. Dünyada gayrimenkul pazarı yaklaşık 1 trilyon dolar. Bundan Türkiye'nin aldığı pay 2,5-3 milyar dolar yıllık. Bu çok rahat 30'lara 40'lara çıkabilecek pozisyonda ki ben bunun Türkiye'nin potansiyel olarak 100 milyar dolar yılda dünya gayrimenkul pazarından Türkiye'ye, bilhassa İstanbul'a paranın rahatlıkla sokulabileceğine inanıyorum. Böyle bir para dururken bu para niye şimdi 2 milyarlarda 3 milyarlarda geçsin? Daha büyük bir rakamlara niye ulaşmayalım? Çok bir kere Türkiye'yi ve İstanbul'u çok ucuz fiyattan pazarlıyoruz. Gittiğiniz zaman Londra'nın fiyatlarına, New York'un fiyatlarına baktığınız zaman İstanbul'un fiyatlarının 10 katı daha pahalı olduğunu görüyoruz. Hadi İstanbul Londra fiyatına pazarlamayalım ama 5 katı daha pahalı pazarladığımızı düşünelim. İstanbul'un yaklaşık gayrimenkul değeri 1 trilyon dolar iken 5 katı fiyatların yükseldiğini düşünürseniz 4 trilyon dolarlık bir kaynağın Türkiye'ye sokulma ihtimalinin ve en azından Türkiye'deki gayrimenkulün ve zenginliğin o rakamlara çıkacağınızı hayal edin. Bu çok rahat yapılabilecek bir olay. Yani mesela Alanya'da metrekaresi 500 Euro'dan dairelerin satıldığını görüyoruz. Yani 500 Euro'ya metrekaresini, kumunu versem denizini vermem. Denizini versem binasını vermem. Binasını versem arsasını vermem. Yani hangi birini vereceksiniz? 500 Euro'ya bir daire yapıp da satmanızın hiçbir alemi yok.
Gelen müşterinin de gücü kuvveti yerinde olması lazım, zengin olması lazım ki Türkiye'ye geldiği zaman ciddi alımlar yapsın, ciddi paralar harcasın. Yani bir ucuz turisti getirmek var, bir de zengin turisti getirmek var. Bu anlamda da gayrimenkul dünyasının da mutlaka fiyatlarını yukarı çekmesi lazım. Bunun için Türkiye'nin marka değerinin, İstanbul'un marka değerinin mutlaka yukarı çıkması lazım. Bunun için tanıtımların olması lazım. Belki El Cezire ayarında Türkiye'nin işte Arapça, Farsça, İngilizce, Rusça televizyonların olması gerekiyor. Ona göre tanıtımların olması gerekiyor. İstanbul'da fantastik bazı konsept projelerin oluşması gerekiyor. Bundan ilgili benim altın çağ projelerim vardır bilirsiniz. Taci İstanbul, Havva'da, Sultana'da, Orman İstanbul tarzında değişik değişik 21 tane benim projem var. Bu tarz projelerin ön plana çıkması gerekiyor. Bunların yapılabilir halde olması ve bunların da başlaması gerekiyor ki insanların inancının kuvvetlenmesi gerekiyor. Ayrıca İstanbul'un bir imar planının, yani 5 sene sonrasından 10 sene sonrasında İstanbul ne olacağına dair de tam bir vizyon olmadığını görüyoruz. Bazen yabancı yatırımcılar geliyorlar, bana soruyorlar. Diyorlar ki ya İstanbul 5 sene sonra ne olacak? Ben de diyorum vallahi ben de bilmiyorum. <laughs> Yani bunun ortadan kaldırılmak gerekiyor. Milyarlarca dolara parası olan yatırımcılar var. Şimdi İstanbul 5 sene sonra 10 sene sonra nereye gidecek? Hangi bölgeler gelişecek? İşte Kanal İstanbul yapılacak mı? İşte 3. Havalimanı yapıldığı zaman eski Atatürk Havalimanı ne olacak? Bir Disneyland tarzı bir eğlence merkezi İstanbul'da olacak mı? Bu gibi soruların mutlaka cevaplarını bulmak gerekiyor. İstanbul'da gelecekte ne kadar AVM olacak? Ne kadar hastane olacak? Ne kadar okul olacak? Kaç üniversiteye çıkacak? Bunların hepsinin planlanıp doğru şekilde ve her yıl bu planlamanın neticesinde de neler yapıldı bir rapor halinde dünya gayrimenkul pazarına mutlaka açıklamamız gerekiyor ki dünyadaki ciddi yatırımları Türkiye'ye, İstanbul'a çekebilelim ve artık risk faktörü ortadan kalksın. Türkiye ve İstanbul yatırım yapılabilir bir alan haline gelsin ve müşteriler gönül rahatlıkla paralarını İstanbul'a, Türkiye'ye yatırabilsinler.
Kuveytli yatırımcıların Türkiye'ye bir ilgisi var. Türk inşaat dünyasında Kuveyt'e bir ilgisi var. Aynı zamanda Kuveyt'in de bir konut açığı var. Siz İnanlar İnşaat olarak Kuveyt'te bir inşaat hamlesine girişmek ister misiniz ya da diğer arkadaşların, diğer firmaların da girmesini nasıl değerlendirirsiniz?
Ben bunu şu anlamda olumlu buluyorum. Hani Türk firmaları gelip de Kuveyt'te güzel gayrimenkul geliştirme projeleri yaparlarsa buradaki müşterilere de bir güven kaynağı olur. Bu müşteriler de İstanbul'a, işte Türkiye'ye doğru kanalize olur. Ben her zaman Türkiye ve İstanbul odaklıyım. Yani ne yaparsak yapalım İstanbul'umuz için, Türkiye'miz için yapalım diyorum. Yani illaki gelip burada da inşaatlar yapılabilir ama bunun İstanbul'a, Türkiye'ye ne katkısı olacak o yönden bakıyorum. Çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Gerçekten doğru firmalar gelirse, biraz önce dediğim gibi çantacı firmalar değil, gerçekten bu işi hak eden, tecrübeli, uzun yıllarını vermiş firmalar gelirse bu bölgeye ve yaptıkları projeler de buraya bir farklılık katarsa. Ha işte bak Türk firması, şu firma burada bu projeyi yapmış, ne kadar güzel yapmış, ne gibi katkılar sağlamış kendi aralarında, ki bunlar çok böyle divaneleri vardır mesela Arap dünyasında. Her hafta kendi aralarında bir divan oluşturuyorlar ve o divanda bunları tartışıyorlar, konuşuyorlar. Hep burada kulaktan kulağa işler gelişiyor. Yani çok böyle reklam yaparak, isminizi çok ön plana çıkartarak buralarda iş yapmak da çok mümkün değil. Kulaktan kulağa gene bizim eski usuller burada çok çalışıyor.
Türk firmalarının başarıları işte o zaman buradaki insanları da Türkiye'ye, İstanbul'a doğru yönlendirmiş oluruz. O anlamda çok önemsiyorum ben bunu.
Hedeflerden bahsettiniz. Yol haritasının bazı kilometre taşlarından bahsettiniz ve çantacı firmalara değindiniz. Karşılıklı ülkeler olarak, Kuveyt olarak, Türkiye olarak bu tür suistimalleri önlemek için neler yapılabilir?
Bir kere Türkiye Yatırım Ajansı var. Bunun tabii çok ciddi çalışıyor. Bunun bir takım şubeleri, birazcık daha bütçesini yükseltmek gerektiğini düşünüyorum ben. Türkiye'ye yatırım yapması gereken firmaların, Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen kişilerin, kuruluşların, yurt dışı kuruluşların gelip bu firmaların, bu yatırım ajansının mihmandarlığına ihtiyacı var. Belki bu gibi fuarlarda Türkiye Devleti'nin, işte bunun için bir fon ayırmak lazım. Türkiye Devleti'nin masası olabilir. Hani bir takım buradaki yapılan uygulamaları buradaki o masa, o kuruluş çek eder, kontrol eder. Gerçekten altyapısı var mı, yok mu? Çünkü bazen duyuyoruz bu fuarlara katılan firmaları, işte son parasıyla broşür basmış, gelmiş. Son parasıyla işte buradan sattım sattım satamadım artık Allah kerim diyen <laughs> firmalar duyuyoruz. Bunlar tabii çok hani Türkiye'nin aleyhine olaylar. Bunu izlemek lazım. En azından işte o dediğim gibi o masa, o devlet kökenli yatırım ajansının belki uzantısı olarak bu gibi yurt dışı yatırımlarının yerinde. Yani İstanbul'a, Türkiye'ye geldikten sonra değil, Türkiye daha gelmeden bile bu fuar alanlarında denetimini yapabilir, aydınlatma yapabilir, insanlara bilgi verebilir. Bir takım broşürler basıp bir takım web siteleri vasıtasıyla, dijital dünyasıyla iletişimle bütün Arap yatırımcılara, yabancı yatırımcılara bilgi kaynağı olabilirler.
Eklemek istediğiniz bir son söz?
Türkiye çok gelişiyor. Ben bunu çok hissediyorum. Yıllardır hani buralara gelen giden bir firma olarak hani Türkiye'nin yavaş yavaş insanların imrenmesini sağladığını görüyorum. Türkiye'nin bu dünyada, bu coğrafyada artık bir marka değerinin olduğunu ve İstanbul'un bu işlerin aslında İstanbul'da organize olması gerektiğini hep konuşuyoruz. İşte biraz önce lobide gene bir yatırımcıyla beraberdik. İşte bir barter sistemi oluşturmak istiyor. Uluslararası bir barter sistemi oluşturmak istiyor. Bu sistemde de dedi ki ya bunun dedi merkezi Kuveyt olmaması lazım dedi. Dedim neresi olması lazım? Dedi ki tabii ki dedi İstanbul olması lazım. Yani bunlar çok övünç verici, insanlara gurur verici olaylar. Bunları hiç çocukluğumuzda, gençliğimizde yaşayamadık. Artık olgunluk çağımıza geldik. Şimdi yaşıyoruz elhamdülillah diyelim.